Başladı. Yüksek sesle.
Selam.
Ohrid'den selamlar. Şimdi Ohrid'in neyini sevdik, neyini sevmedik, bununla ilgili bir video yapalım dedik.
El salla anneciğim.
Olumlu olumsuz yönleri.
Evet.
O yüzden Ohrid yani çok sevdiğimiz için meydandan seslenmek istedik. Aynen aynen aynen. Deniz de var bugün yanımızda.
Benim buraların nesi sevilmez ki diyor.
Aynen öyle. Şimdi nasıl başlayalım? Notlar almadık ama bu sefer.
Evet, almadık gerçekten ama benim not al not alacak bir şeyim yok açıkçası çünkü ben buraya bayıldım.
Yüksek sesle konuş.
Yani negatif düşünüyorum, düşünüyorum.
Var, ben sana sayayım.
Bir tane şey söyleyebilirim. Biraz fazla turistik olduğu için sanırım fiyatlar fazla. Ne?
Yılan.
Ay sus. Evet, dün ne oldu? Allah'ım ya Rabbim. Dün şeyden e, ne onun adı?
Kilise yine. Çok çıktığımız var ya, sürekli çıktığımız.
Kiliseden, o tepedeki meşhur tepedeki meşhur kiliseden iniyorduk ki böyle bayağı kaldırım yolu yani. Hani öyle toprak bir yol değil. Tam yürüyorduk böyle, o sırada nehre bak, şey göle bakıyordum. Evet anneciğim. Sonra tam ayağımı atarken bir baktım koyarsam kocaman bir yılanın üstüne tam basıyormuşum. Çığlık çığlığa sıçradım. Öbür tarafa fırladım. İyi ki üstüne basmamışım. Çünkü benim yılan fobim var. Çok korktum. Bayağı elim ayağım uzun bir süre titredi. Buranın gerçekten çok büyük bir şeyi. Doğru söylüyorsun. Negatif. Evet, en büyük negatif bu yılanlar. İkincisi şey dediğim gibi.
Örümcekler.
Örümcekler çok şey değil ya.
Niye her yerde örümcek var? Evde de çok fazla var.
Evet. Tam şey mesela böyle bir yerden geçerken bakıyorsunuz tam ortaya böyle ağ örmüş. Ortada da örümcek lök diye suratınız girebilir yani. Öyle şeyler var gerçekten.
Aynen ama bunlar tabii ki de doğal şeyler olduğu için çok da büyük e, eksiler değil.
Yani. Yılan eksik.
Yılan da eksi değil. Sen hayvanın gel evine yuva yap, yer yap.
Yani doğru.
Ondan sonra hayvan geçince o iyi.
Çok korktum ama ay Allah'ım. Ha dediğim gibi işte esas en hani şey bence çok turistik olduğu için mesela şu an biz bunu otuz üç dinara aldık, içiyoruz. Tam böyle hani bir kaç metre var şu kafeyle aramızda?
elli metre yanımızda dört üç yüz dinar.
üç yüz dinar yani çok bence, çok dinar.
Denar. Dinar değil. Denar.
Çok fazla bence. O yüzden turistik şeyi fiyatları çok arttırmış.
Gelelim olumlu yanlarına. Çünkü olumsuz yanı neredeyse yok.
Bu kadar aynen.
Benim için hiç yok olumsuz yanı. Sadece kışı belki sıkıcı oluyor olabilir. Çünkü çok kasaba. Bizim şey gibi. Alaçatı, işte Sığacık, Ayvalık. O tatlarda bir yer. Acayip keyifli. İnsanlar mutlu burada gerçekten. Göl var ama deniz yok. Göle girilebiliyor. Tertemiz bir göl. Sahilleri çok güzel.
Aferin anne.
Tekneyle açılabiliyorsun. Her şeyi yapabiliyorsun. Çok yakında başka bir şehir var. Gitmiştik, onu da izlediyseniz. Struga diye bir şehir. Orada yüzebiliyorsun yine. Orası kum mesela.
Hı hı.
Burada kum olmaması bir dezavantaj sayılabilir. Ama taşlar da öyle çok büyük taşlar değil. Yüzülebiliyor yani, tertemiz su. Zaten baktığınızda her şey gözüküyor.
Avantaj olarak ne sayabiliriz? Türkçe çok konuşuluyor yine.
Çok, evet.
Her yerde Türkçe konuşuluyor. Zaten bu videonun kapanışında bir tane Türk abi var.
Evet anneciğim.
O bizi davet etmişti.
El salla. El salladın mı?
Onlar bizi davet etmişti. Onlar da sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Hasan'ın çalıştığı kafe. Onların yanına gideceğiz. Kapanışı orada yaparız büyük ihtimalle. Başka olumlu?
Yani çok güzel, ne bileyim, insanın içi açtı. En son bu videonun sonunda şurayı bir gösteririz. Şu an göl ve yanı komple yemyeşil dağ. İçim açıldı. O kadar güzel ki. Ben bir de şey, e, romantik komedi diziler olur ya, böyle yaz dizileri. Orada hani herkesin birbirini tanıdığı tatlı küçük kasabalar olur. Tam öyle bir yer. Çok çok güzel ya. Vallahi benim çok hoşuma gitti.
Çok güzel. Genel olarak çok güzel herhalde. Yorumumuz çok güzel.
Bir de şey, her yer yakın. Hani anca çok uzaktaki ünlü bir kilise varmış mesela, ona gidemedik biz.
Yürüyerek gidebiliyorsun.
Arabamız olmadığı için. Öyle bir şeylere hani araç gerekebilir. Onun işte her yer yürüme mesafesinde. Tepeye çıkıyorsun, iniyorsun. Her yer yürüyüş mesafesinde yani.
Ama tabii bu bizim düşüncemiz. Mesela iki kilometre bizim için çok uzun olmadığından dolayı biz yürüyoruz.
Ha yani.
iki kilometre o çok diyenler yürümeyebilir.
Tabii.
Ama zaten evin yanından sahile iniyorsun. Direkt sahil boyunca bir buçuk iki kilometre sonra merkezde oluyorsun.
Yürüdüğünü hiç hissetmiyorsun yani yürüdüğün yolu.
Aynen öyle.
Buranın bir de festivalleri çokmuş. O da çok güzel bir şey bence. Biz mesela şarap festivalini paylaşmıştık. O çok güzeldi. Şimdi biz gidiyoruz ama bizim arkamızdan geleneksel
Sus lan.
<laughs> geleneksel bir festival varmış.
Sus sus.
Onu mesela ben merak ettim.
Bak annen konuşuyor, sus. Evet dede. <laughs>
Jedino zlato. Ćao.
Ciao.
Evet, herkes burada çok sıcakkanlı. Herkes tatlı tatlı.
Hayır değil, yalan söyleme.
Niye sıcakkanlı?
Çocuk herkese el sallıyor. <laughs> El sallıyor sana.
İyi de onlar turist, bak dedeye sallıyor.
Çocuk herkese el sallıyor, kimse dönüp yüzüne bakmıyor.
Onlar yerlisi değil ki, turistler.
Ya, doğru, yerlisi daha sempatik.
Yerlisi çok tatlı. Teyzeler, dedeler hemen böyle şey yapıyorlar. Konuşuyorlar da biz anlamıyoruz tabii ne dediklerini ama böyle öyle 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 falan yapıyorlar.
Aynen. Onun haricinde burada yani olumlu, genel olarak olumlu. Çok fazla olumlu şey var.
Aynen.
Yani şey Belgrad'daki kadar çok fazla şey söyleyemiyoruz.
Ya şöyle, Belgrad bir şey yani şey, İstanbul gibi büyük bir şehir.
Deneyim, büyük şehir.
Burası kasaba, çok tatlı, romantik.
Çok tatlı.
Sokakları böyle küçük küçük şey dükkanlar var. Yani ne bileyim, çok şirin, tarihi hissediyorsun burada. Teşekkür ederim anneciğim.
Aynen öyle. Burada yapmanız gereken şeylerden birisi ne?
Ne? Tekne turu.
Tekne turu. Ya o yapmamanız gerekenlerden.
Ya biz şöyle, biz cim, cimriliğe kaçtık.
<laughs> Bence yapmamanız gerekenlerden biri.
Yok, büyük tekne turu eğer maddi olarak ayırıyorsanız büyük tekne turu yapabilirsiniz. Mesela biz uzakta kiliseye gidemedik.
Ama elli euro istiyor. elli euro bizim için çok fazla. Kişi başı.
Kişi başı yirmi beş.
yirmi beş yani.
elli euro bu tur için bize fazla.
Fazla. İki gece konaklama parası bizim için o.
Tabii.
O yüzden vermek istemedik.
Ama şey böyle küçük kayıklar var. O kayıklarla açılabiliyorsun. Onlar on on beş euro.
Ama
Yarım saat açılıyorsun, geliyorsun. Hiçbir özelliği yok.
onun bir anlamı yok. Tura çıkacaksanız yirmi beşi verip çıkın. Biz çıkmadık. O anca olabilir belki.
Başka? Yani burada yani şunu yapın, şunu yapmayın diyebileceğimiz bir şey yok. Zaten turistik her yer. Bir yolda dümdüz yürüdüğünüz zaman bütün turistik şeyleri görüyorsunuz. Ondan sonra Türk çarşısına gidip çay içebilirsiniz. Yani çay özledim, çay, ille de çay, ille de çay diyenler biz şimdi gideceğiz.
Aynen.
Videonun kapanışında orada siz de çay içebilirsiniz. Çayları gayet güzel. Başka?
Başka? Yani bilemedim açıkçası. Ne bileyim, biz mesela on gün kaldık şu an burada ama ben hiç on gün kalmış gibi hissetmiyorum. Sanki dün geldik gibi ve yarın döneceğiz, hiç dönmek istemiyorum.
Evet.
Çok güzel.
Ben de istemiyorum. Bayağı güzel gerçekten.
Yani çıkın akşamları sahilde oh mis gibi yürüyün. Anne.
Biz normalde mesela Belgrad'da da Üsküp'te de akşam neredeyse hiç dışarı çıkmadık. Bir kere falan çıkmışızdır. Üsküp'te, ay Üsküp'te diyorum.
Bebeğim bebeğim.
Burada Ohrid'de üç dört akşam zaten sadece şarap festivali için çıktık. Onun haricinde de iki akşam çıktık. Bu akşam da çıkacağız. Yani neredeyse kaldığımız günlerin yüzde ellisinde dışarı çıkmış oluyoruz.
<laughs> Pardon, biz aşk yaşıyoruz.
Ben burada bir şey anlatıyorum. Kimse beni dinledi mi acaba?
<laughs> Ama baksana. Anne.
Ne söyleyeceğim bir şey yoksa kapatayım madem.
Burada da şey Üsküp'teki gibi ucuz fiyatlı, hayır dur. Ucuz, uygun fiyatlı şey kahve şeyleri var. Burada da sokakta rahatlıkla e, kahve alabilirsiniz. Kahveler çok güzel.
Başka söyleyeceğimiz bir şey var mı?
Başka yok herhalde. Yani şey e, söyleyeyim.
Teyze geçiyor. Ha, thank you.
Şey bir de söyleyebilirim. Biz buraya gelirken mesela şey diye ben hep her yerde okumuşum. Buranın balığı meşhur dedi.
Ha.
Ve burada bir akşam balık yiyelim diye düşündük.
Ha onu söylüyorum.
Şimdi buradaki balıkların artık nesli tükenmiş. Burada yok. Dışarıdan gelenler var. Onlar da nadir bulunduğu için çok aşırı pahalı. O yüzden hani özellikle balık değil buradakiler. Biz o yüzden sonra yemekten vazgeçtik ve yemedik artık. <laughs> Yani hani ille balığı meşhur yiyelim demeyin.
E, balığı meşhur, ille de balık, ille de balık diye tutturmaya gerek yok.
Efendim anne.
Başka söyleyeceğimiz bir şey var mı?
Başka yok hani ama buraya mutlaka gelin.
Ha şey var. İncileri var buranın meşhur, onu söylemedik.
Evet, buranın.
İncileri şöyle oluyormuş. Bizim Hasan anlatmıştı, o videoyu izlediyseniz eğer. yüz tane hamsi balığına benzeyen böyle bir balık varmış bu gölde. Tatlı su balığı.
Ah, evet.
Kamera düştü ya.
<laughs> Oh oh oh. Makedonya oh oh.
Kamera benim konuşmama dayanamayıp düştü. Allah. Şimdi ben düşüyordum. <clears throat> Ne diyordum?
Balık.
Tatlı su balığı varmış burada. Onun pullarından yapılan inciymiş. Normal bizim bildiğimiz istiridyenin içinden çıkan inci değil. O yüzden yapay bir inci. Yani pek bir özelliği yok. Gömdük incisini ama. Bir sus Allah aşkına, bir sus be.
<laughs> Anneciğim.
Allah aşkına bir sus be.
Annem.
Son üç dört gündür bu arkadaş bizim ağzımıza
<laughs> Çok güzel öpüyor ama.
çok güzel yapıyor.
O incileri şey tezgahtarlardan alırsanız sahteymiş. E, dükkanların bazılarında sertifikalı satılıyormuş.
Sertifikası olan yerler varmış.
Onlardan alırsanız orijinalmiş. Yani dükkanların da hepsi orijinal değil yani, haberiniz olsun.
Aynen öyle.
Öyle alacaksanız alın.
Sertifika sorulabilir. Belki.
Belki aynen.
Yani illa alacaksanız sertifikalı yerler varmış. Biz hiç görmedik, girmedik, bilmiyoruz. Onların sertifikaları sorulabilir. Bu kadar.
Bir şey diyecektim, unutturdu bu çocuk.
Şimdi
Dur annem dur.
Allah aşkına sus.
<laughs> Yapma dur. Kalk kalk kalk.
Bunu sahiplendirmeyi düşünüyoruz. <laughs> Almak isteyen varsa, almak isteyen varsa alsın bunu.
Bak baba ne yapıyor sana?
Almak isteyen varsa.
Ya babası ağlıyor.
Ağlıyor mu? Ulan kameraların önünde.
Hmm.
Neyse.
Oh.
Şimdi çay ocağına gidiyoruz.
Her şey diyecektim. Burada bisiklet kiralayıp rahat rahat gezebilirsiniz. Arkada da bisiklet şeyleri var. Koylar çok aşırı uzak değilmiş. Araba kiralamak pahalı. Bisiklet kiralayıp rahatlıkla şey yapabilirsiniz zor şartlar.
Hadi kapatıyorum.
Hadi kapatın. Bisikletle gezebilirsiniz.
Şimdi şeye gidiyoruz.
Buraya mutlaka gelin.
Buraya kesin gelin ya.
Eğer Makedonya'da sadece bir şehri gezme imkanınız varsa o şehir bu şehir olmalı.
Allah seni kahretsin.
Ohrid bence bize şey vermeli.
Seni doğuracağım taş.
<laughs> Yiyeceğim şimdi.
Şimdi Berra'nın dediği manzara bu.
Yapma ya.
Şöyle çok güzel manzara var.
Açılmıyor, açılmıyor.
Şuradaki taksilerden binip gezebiliyorsunuz. Ya da şurada ileride büyük tekneler var. Oradan gezebiliyorsunuz.
Parka gidelim.
Burayı anlamanız için şöyle göstereyim.
Bak park.
Burası merkez. Hemen şurada Ramstore diye bir market var.
Şurada ben
Orası bizim bildiğimiz Migros. Adı Ramstore diye geçiyor.
Parka gir.
Berran dediği şu pahalı mekanlar da şuralar. Biz burada bankta oturduk, bir şeyler yiyip içiyoruz. Bu şekilde. Şimdi çay ocağına geçiyoruz.